Tutuyorum yanına. Şuradan tut diğer eline de. Bırak, bırak, bırak. Şuradan tut. Bu senin kontrol yerin. Şimdi yavaşça salıyor. Heh, şu an oturun. Dizler yine omuz genişliğinde. Şimdi yavaşça kalçayı aşağıya, oturma o zaman. Şuradan bu sadece senin kılavuz. Neye bağlıyım ben bunu? Bu düzeltip açıp şuraya. Yavaşça kalçayı aşağıya, oturma o zaman. Şuradan bu sadece senin kılavuz. Az ileri alalım mı? Bir dakika. Tamam, bir dakika. İtfaiye Müdürlüğü olarak bugün profesyonel kurtarmacı arkadaşlarla beraber havai hatta canlı kurtarma senaryosunu işledik. Derede mahsur kalan bir vatandaşımızı iki yamaca kurduğumuz havai hatla beraber aşağıya inerek kurtarmacımız sedyeye aldı. Sonra tekrar sedye ile beraber kurtardık. İtfaiyecilik bölümü ve afet bölümü öğrencilerimiz de bugün bize eşlik etti. Onlar da bu eğitime gözlemci olarak katılarak bizlerle beraber bu tatbikatı gerçekleştirdi. İtfaiyede süreç hep dinamiktir. Eğitimlerimiz her zaman, hizmet içi eğitimlerimiz her zaman düzenli olarak tekrar ediyoruz. Her türlü senaryoya karşı her zaman her şart altında hazır olmaya çalışıyoruz. İtfaiye Müdürlüğü olarak her daim hazırız.